Ama
Herkes yorumunu yaptığına göre o zaman artık puanlamaya geçebiliriz. Nurten diyeceğim müsaadenizle.
Tamam. Nurtiş diyebilirsin. <laughs>
Nurtiş.
Nuri iş Nuri.
Nurten Hanım.
Nurten Hanımcığım.
Efendim.
5 gün boyunca Öncü ve Özlem'e eşlik edeceksiniz.
Çok güzel.
Evet.
Burada bulunmaktan mutluluk duyuyorum.
Harika. İlk günde kendi kuaförünüze ve makyözünüze acaba 1 ile 5 arası bir puan vermeniz gerekse kaç puan verirsiniz?
Sevgili kuaförüm, ben sana dedim bu siyahlıkları kapat diye. Burada çok keskin dedikleri gibi orası hatalı.
Sevgili müşterim.
Yani zaten boya olsaydı her tarafı o zaman olabilirdi.
Ya da kuaför boyasaydı.
Ben zaten sevdiğim bir şeydi.
Ha, sizin istediğiniz zaten abi.
Uzun, arkadan uzun gösteriyor. Benim hoşuma gidiyor. Bir de böyle yüz iyice çekilince çok genç gösteriyor.
Gergin. Mutlu hissettim kendimi.
Gençliğin ifadesi oldu. Böyle yapınca kaşlar falan kalkıyor. Gençliğin ifadesi çok güzel.
Yani onu anlattık.
Kahkül de güzel. Bu hele hiç affedilir güzellikte değil.
Öncesiyle sonrasını yan yana getirmek lazım.
O pens, o pens.
Pens.
O pens efsane oldu.
Hiç almayalım, orada dursun bence.
O kalsın. Aslında neyse aslında.
Şöyle bütünlük sağlıyor tokayla.
Beni
Evet, puanınıza geçebiliriz.
Gerçekten yani.
hatamla sevin beni, boş verin. Hatamla
Makyaja gelince gerçekten yani biraz daha dudaklarım benim normal yani yüzüme göre ama biraz daha keskin dıştan yapabilirdin.
Ha, biraz daha dışarıdan büyüterek.
Evet, üst dudağım az
Biraz büyütmek.
Ha.
alt dudağıma göre biraz daha büyütebilirdin.
Aha. Tamam, bugün ilk gün, bugün böyle olsun. Diğer günler büyütürüm ben sizin dudağınızı biraz daha.
Evet, kirpik alıştım artık.
<laughs>
İlk önce sanki düşüyor gibiydi hiç kullanmadığım için.
Evet, ilk defa mı kullandınız?
Şimdi evet,
İlk defa olmasına rağmen güzel taşıyorsunuz.
ama
bayağı bir ağırlık yaptı yaptı. Şimdi alıştım, çok
alış.
Alıştınız.
güzel oldu, sanki
Bir
Güzel
havalara
10-15 dakika sonra
taşıyorsunuz.
uçuyor.
alışır.
Ve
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 Puanımız. <laughs> Puan.
Fahri abi
puan.
biz bakmayalım. Hiçbir baskı yapmayalım.
Kuaförüm ve makyajım benim dediğim şeyleri uyguladığı için Tamam ama birkaç hata da bulduğum için bu bir iki hatadan dolayı size yüzünüze bakmayayım. Size 4.
Vay be. Teşekkür ederim. Harbiden çok güzel oldunuz. Yani ve Salonuma böyle hep sizin gibi bayanlar gelsin hep isterim.
Teşekkür ederim ben de.
Nuriş dediniz ya.
Nurtiş.
He, Nuriş.
Nuriş değil.
Nurtiş.
Salonuma siz gelseniz ben size ablam derim.
Öncü çok şanslısın ya.
Bitti.
Bu hafta yine
Vallahi
Evet evet yok aynen.
iyi bir modelle başladı.
Kendi seçti, kendi şansı.
Ya bu kadar kısmet olamaz ya.
Bu haftaki kendi şansı.
Bu kadar olmaz ya.
Peki.
Vallahi.
4 puan verdi.
Teşekkür ederim.
Kutluyorum seni vallahi.
Nurtiş Hanım. Madem öyle, Nurtiş Hanımcığım kendi kuaförüne ve makyözüne 4 puan verdiğine göre sizler Öncü'nün ve Özlem'in performansı için Nurtiş Hanım'a bakarak kaç puan vermek istediğinizi lütfen önünüzdeki kartlara yazın.
Ben bir tek makyaja vereceğim. Yani.
Ben de makyaja vereceğim. Saça değil yani makyaj.
Saça Verilecek bir şey yok yani ama çok kötü yaptı.
Aynen. Bugün kötü yapmış.
Model kalmadı artık.
O dalgalarla, buradan düğün salonuna ulaşamaz.
Siyahlık Aynen dümdüz olur ve tacı da hiç görünmüyor.
Modelin verdiğinin yarısı üzerinden değerlendirmek daha mantıklı geliyor bana.
Sizi o zaman lütfen bekleme odasına doğru alalım.
Farımı da, saçımı da yap, makyajı da kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.
Bugün yeni hafta, yeni iki tane takım arkadaşlarımız geldi. İyiler mi kötüler mi bir şey diyemem. Daha bir şeylerini görmedim. Evrimi çözdüm bile. Aslında saç yapmasına gerek yok. O bence saç yapmayı bilmiyor. Makyözü daha iyi biliyor. Eğer anlattığıyla eli aynıysa eğer makyözü bence saç yapmalı. O saç yapmamalı. Diğer arkadaşımız daha tam bir şey diyemem ya.
Hemen ikinci modelimizi çağıralım. İkinci takımın modeli Sibel gelsin.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleşti.
Vallahi
daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.
Ayna kapansın, Sibel kendine baksın.
O neydi kız? O neydi?
Ha? Ne? O neydi kız diyor.
Bu neydi kız? Bu neydi kız?
Boş.
Ben nerelere gideyim?
Harika olmuşsun bir tanem. Aa evet, çok güzel olduğu için şaşırıyor şu anda.
Belki saçınızın arkasına bakmak istersiniz.
Bence hiç beğenmedi.
Güzel oldu, şoka
Bir daha.
Biz bu tepkileri biliyoruz.
Bence beğenmedi ya.
Hı hı.
Muhteşem olmuşsun Sibel Hanım.
Makyajını beğenmedi bence.
Bence de.
Her yerden tokalar sarkıyor.
Of of of.
Evet.
Tokalarım düşüyor hep.
Çıktı bile.
Bir sürü kafamda şu anda toka görüyorum.
Genel görüntümüz nasıl Sibel Hanım? Genel görüntü.
Bir bırakalım önce bir baksın. Peki sizi böyle alabilir miyim? Nasıl buldunuz kendinizi Sibel Hanım?
Kendimi nasıl buldum? Gerçekten kafamda çok fazla toka var ve hiç hayal ettiğim gibi değil.
Ne hayal etmiştiniz?
Yani bir düğüne giderken hiç böyle bu şekilde hayal etmemiştim. Tamam, belki çok fazla böyle şaşalı falan olsun istememiştim ama bu kadar da doğal değil. Artı her yerimden tokalar dökülüyor.
Peki. Makyajınız için?
Makyajım için <laughs> şöyle bakıyorum. Normalde her yerimden akmış görünüyor. Gözlerimde özellikle. Kendimi olduğum yaşımdan sanki biraz daha böyle büyükmüşüm gibi hissettim şu anda. Baktığım zaman. Bayağı bir...
Peki siz kendiniz bir düğüne gittiğinizde nasıl yaptırırdınız bir saçınızı?
Tabii ki hemen ben şöyle söyleyeyim. Normalde bir düğüne gittiğim zaman en azından kendim de yapabiliyorum. Krep şeklinde kabartırım. Bu şekilde uç kısımlarını böyle hafif maşalarla lüle lüle yaparak da yapabiliyorum. Kendim yapıyorum ama bir kuaföre gittiğim zaman daha böyle hani şurası çok böyle bombeli gibi değil de şu ön kısım mesela çok böyle yapışmış gibi duruyor. Hayatta en sevmediğim şey şu saçımın böyle burada inek yalamış gibi böyle durması gerçekten benim için çok sinir bozucu bir şey.
Peki çok sevmediniz aslında şu anda.
Hayır.
Ne diyorsunuz?
Vallahi öncelikle çok hoş olmuşsunuz. Onu söyleyeyim size. Çok zarifsiniz zaten. Böyle bir kıyafete de böyle bir saç giderdi.
Teşekkür ederim.
Topuz olmazdı. Topuz çok ağır kaçardı. Ve kır düğünü olacak arkadaşınızın düğünü. Kır düğünü için çok ideal bir saç. Toka konusunda size katılıyorum. Evet, o biraz benim Şeyim oldu, hatam oldu, onu kabul ediyorum. Ama genel görüntünüz çok güzel. Önünüzde inek yalamış gibi değil. Yana doğru ayırıyorum dediğiniz için yana doğru ayırdım. Bu şekilde olacak. Kabarık da çok klasik olacaktı. En güzeli, en bütün olarak topuza, yani saça baktığımızda bütün durması için onu o şekilde yapmam gerekiyordu. Ben gayet beğendim. Çok da güzel. Makyaj da çok güzel olmuş. Ellerine sağlık arkadaşım.
Model mi istedi yana doğru?
Ne diyorsunuz?
Pardon.
O size göre öyle, o şekilde.
Evet.
Sonuçta burada benim mutlu olmam gerekiyor ve benim istediğim bir şeyin olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Ben bu şekilde bir düğüne gideceğim çünkü.
Ama da istediğiniz bir şeyle bunu sonuçta var.
Peki siz konuşmadınız mı? Hani istediğiniz şey nedir diye aranızda.
Tabii ki konuştuk. Tabii ki konuştuk. Birlikte bir kararlaştırdık. Söyledim, anlattım, saracağım.
Aynen.
Sonra hafif yanlarından toplayacağım. Eğer gerekirse aksesuar takarız ki gerekmedi. Çünkü kıyafetinden ötürü de çok ağır kaçacağı için şeyi tercih etmedik, aksesuarı.
Gerek yok dediniz. Ben saçım biraz daha böyle lüle lüle olsun istiyordum.
Bence bütün. Ama
Yani siz onu yaptıktan sonra hepsini bir araya toplamışsınız. Arkada böyle nasıl tabiri caizse işte böyle bir örgü sunumu gibi yukarıdan aşağı şöyle şu şekilde duruyor.
Sibel Hanım, eğer ön tarafınızda biraz dekolte olmuş olsaydı, straplez gibi ya da biraz daha dekolte olmuş olsaydı, evet saçlarınızı bukle yapıp bırakabilirdi Evrim Hanım, ama ön
Hı hı.
bir de tarzından ötürü tarzı.
tarafınız çok kapalı, çok kapalı. Hani biraz daha şu ön tarafı açmak adına ve yüzünüzü açmak adına arkaya topladı.
Yani ben kısaca çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim.
Anladım.
Peki saygı duyuyorum.
Makyaj için
Makyajı duyuyorum.
Makyaj için de dediğim gibi olduğum yaşımdan gerçekten daha fazla bir yaş üstüne katmış gibi.
Mesela Sibel Hanımcığım, mesela bir 60 dediniz, bir bakayım mı bir?
Gözlerimde özellikle şuradaki siyahlar. Tabii.
Olabilir, 60 olabilir, bir bakayım, sadece merak ettim.
Şuralarıma bakarsanız.
Yani
Elle yapılan makyaj böyle oluyor işte.
akma yok. Keşke gelsen bir baksan.
Yani elle yapıldı.
Elle derken neyle yapacağız başka?
Yok. Yani
<laughs> Gel.
Elden al.
elle yapılan böyle oluyor canım yani.
Gel, merak ediyorsan gel bak.
Ben de bakmak istiyorum.
Elle makyaj yapıldığını burada gördüm.
Merak ediyorsan gel bak.
Bakabilir miyim?
Akan bir yer
Ben de bakabilir
Ben
varsa bana
miyim?
akmışla alakalı değil.
göster.
Elle makyaj yapılmaz zaten.
Pardon, elle derken neyle yapacak başka?
Ben sizde gördüm.
Yani ne? El ayakla mı yapacak
Gerçekten bugün sizde
Siyah
başka?
Ya lütfen
kalemliğimin aşağı
gördüm yani.
bir şey
Bak
doğduğunu görebilirsiniz.
diyeceğim.
eyelinerını
Bir şey diyeceğim. Eyeliner çekmedim.
Gözlerinizi kapatır mısınız?
Bir kere eyeliner çekmedim.
aynı değil, görüyor musun? Bak bak. Bir de elle yaptığın halde aynı değil.
Bir de şöyle bir şey var. Bir de şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var.
Bakar mısın?
Bir dakika.
Bak bak.
Bir dakika.
Siz bence yer değiştirin.
Bir dakika. Bir şey diyeceğim.
Ciddi söylüyorum bak, yer değiştirin.
Bir şey diyeceğim.
Ama ona siz karar veremezsiniz.
Bir saniye.
Yok, siz yer değiştirin.
Ya isminiz neydi ya?
Ay, yer değiştirin, yer değiştirin.
Bir dakika. Bir dakika.
Ona siz karar veremezsiniz ya.
Evrim. Evrim. Ya bir kere ben 22 yıldır bu işi yapıyorum. Bir kere hani bir verdiğim bir emek var.
Saygı duyuyorum.
Öğrendiğim iyi ustalar var. Ben hani bunu gidip kursa 3 aylık hızlandırılmış kurslarda veya 15 günlük kurslarda eğitim alıp 1 yıllık, 2 yıllık bir kuaför veya makyöz olarak gelip burada bir şeyler iddia etmiyorum. Azıcık saygı. Bak beğenmemiş olabilirsin, bunu anlarım. Tonlar sana uymamış olur, bunu anlarım. Ama yaptığım sisteme, el emeğime saygısızlık lütfen.
Ona saygı duyuyorum canım.
Çünkü olmaz deme. Bunu bu şekilde çalışan çok var.
Hayır, ben elle yapılan makyaja.
Demek ki sen denk gelmemişsin, karşılaşmamışsın. Ben 22 yıldır bu işten ekmek yiyorsam demek ki bu iş yapılıyor.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.